Şu anda Bağpınar bölgemizdeyiz. Burada yapılan kazı çalışmamız ile Kültepe Müzemizi hayata geçirecek olan kaya oyma yöntemiyle çalışmalarımız hızla devam ediyor. İnşallah yüklenici firmamızdan aldığımız bilgilere göre yaklaşık 7-8 ay sonra kazı tamamen bitmiş olacak. Daha sonra da düzenlemesini, dizaynını yaptıktan sonra Fikri Hocam'ın, değerli hocamızın Kültepe'de çıkartmış olduğu eserlerin burada sergilenmesini ve bir uğrak yeri olarak medeniyete ışık tutan ticari ve sosyal hayatımızı adeta bir bakıma yeniden değerlendirmeye fırsat verecek olan bir çalışma. Ben yüklenici firmamıza gayretinden dolayı teşekkür ediyorum. Ekibimize teşekkür ediyorum. Fikri hocamıza her zamanki gayretli çalışmalarından dolayı Kültepe Kaniş Karum'u Kayserimize yakışır şekliyle ifade edilmesine zemin hazırladığı için teşekkür ederken bakanlığımıza da ayrıca özellikle teşekkür ediyorum.
Hem Türkiye örnek hem de aslında dünyada benzeri olmayan bir müze. Hem de Kültepe'nin 75 yıllık rüyası gerçekleşiyor. Bağımsız olarak Kültepe'nin bir müzesi olacak. Sayın Başkanıma burada huzurlarında şükranlarımı bildiriyorum.